Sevgili akrepler, Satürn'ü gönderdiniz ve Güneş'i artık kabul etmek için hazırlanıyorsunuz. Bu hafta sizin için çok heyecanlı ve çok enerjisi yüksek bir hafta olacak. Yani Güneş'in enerjisiyle birlikte uzun zamandan beri beklediğiniz haberleriniz gelebilir, takılmış projeleriniz tekrar gündeme gelebilir, hız kazanabilir ve sonuçlanabilir. Bu hafta itibariyle özellikle devlet işleriyle ilgili yasaklanmış, engellenmiş, yapamadığınız her anlamda, hayatınızın her alanında ilişki, aşk, para, aile konumunuz ya da devletle ilgili projeleriniz, yapamadığınız her şeyiniz, durdurulmuş her şeyiniz tekrar gündeme geliyor. Şöyle bir şey olabilir. Yurt dışında yaşıyorsunuzdur, belki evlenmek için başka bir ülkeye geçmek istiyorsunuzdur ama engeliniz vardır devletle ilgili ve o çok istediğiniz, arzu ettiğiniz bir insana kavuşamıyorsunuzdur. Bu engeller ortadan kalkacak ve hayatınızda istediğiniz, arzu ettiğiniz birine kavuşacaksınız. Yapmak istediğiniz bir projeniz vardı, onaylanmamıştır, para desteği çıkmamıştır, bankadan kredi bekliyorsunuz, bu gerçekleşebilir. Yani buna benzer hem devlet hem hayatınızda olan her noktanız, parayla ilgisi olan da her noktanız, tamamlanmayan, eksik kalan, duran her şey harekete geçiyor sevgili akrepler. Hızlı bir hafta içerisindeyiz. Hızlı düşüneceksiniz, hızlı karar vereceksiniz, hızlı hareket edeceksiniz ve hızlı sonuç alacaksınız. En önemlisi de bu. Sonuçlar çok çabuk gelecek ve yeniliklere çok çabuk açılacaksınız. Yıl bitmek üzere. Yapmanız gereken her şeyi yapın. Satürn size çok şey öğretmişti. Onun öğrettiği her şeyle birlikte almış olduğunuz akıllar, dersler, bunlarla birlikte hayata tekrar yön kazandırın. Yıl bitmeden hayatınızın büyük bir bölümünü değiştirmiş olun.